Zamanın koruyucusu Kuzey. Kuzey, Serhat ile birlikte kocaman bir ormanda yaşayan, gözü pek bir çocuktu. Görevi, zamanda yolculuk yapabilen büyülü bir taşı korumaktı. Bu taş, zamanın akışını kontrol edebiliyor ve evrendeki dengeyi sağlıyordu. Kuzey'in süper gücü, kalbiyle hissettiği her şeyin geçmişini ve geleceğini görebilme yeteneğiydi. Bir gün, ormanın derinliklerindeki gizemli bir mağarada, taşın sırrını çözecek bir ipucu buldular. Ancak bu ipucu, taşın gücünü kötüye kullanmak isteyen, gölgelerin efendisi, adında bir kötü adamın eline geçmemeliydi. Serhat, Kuzey'e onunla birlikte bu maceraya atılmaları gerektiğini söyledi. Heyecan ve merakla dolu olan Kuzey, Serhat'ın önerisine hemen olumlu yanıt verdi. Mağaranın içindeki antik yazıtları inceledikçe, aniden ortaya çıkan bir bulmaca ile karşılaştılar. Bulmaca, geçmişteki kahramanların heykellerinin dizilmesini gerektiriyordu. Heyecanla çözüm ararlarken, Serhat ansızın bir fısıltı duyduğunu söyledi. Fark etmedim ama burada birileri var gibi hissediyorum. Saklanmalıyız, dedi Serhat endişeyle. Kuzey, heyecanla durumu algıladı ve çevreyi gözlemeye başladı. Aniden, gizlenmiş bir varlıkla göz göze geldi. O, ormanda onları izleyen, gizemli bir yaratık gibiydi. Kuzey'in iç gücü, bu yaratığın aslında onlara yardım etmek istediğini hissetti. Yaratık, göz kırpmadan birdenbire ortadan kayboldu. Gördün mü, dedi Serhat. Burada bir şeyler oluyor, dikkatli olmalıyız. Kuzey, içindeki hislere güvenerek, gizemli yaratığı takip etmeye karar verdi. Onun peşinden gittikçe, ormanda gizli bir tapınak buldu. Tapınak, antik zamanlardan kalma ve içinde taşın sırrını saklayan bir yerdi. Kuzey ve Serhat, tapınağın girişine ulaştıklarında, taşın etrafında parıldayan bir ışık fark ettiler. Ancak aniden, tapınağın derinliklerinden karanlık bir ses yankılandı. Zamanın taşı benim olacak. Gölgelerin efendisi her şeyi ele geçirecek. Serhat endişeyle kuzeye döndü ve dedi ki, hızlı olmalıyız, zaman taşı tehlikede. Sence Kuzey ve Serhat, tapınaktaki taşı koruyabilecekler miydi? Gizemli yaratık gerçekten onlara yardım edebilir miydi? Devam etmek ister misin?